Ağustos ayı itibariyle birçok marka ve modelde güncel fiyatlar belirlendi ve indirimler söz konusu oldu. PSA grubunda Peugeot 2008 Allure donanımı 1.2 3 silindirli 130 beygirlik bir motorla geliyor. 8 ileri otomatik şanzımanla geliyor. Fiyatı ise 2 milyon 138 bin TL'den 258 bin liralık bir indirimle 1 milyon 880 bin TL'ye çekilmiş. Bu grupta 408 malumunuz çok satıldı, çok ilgi gördü. Burada da yine 1.2 130 beygirli 8 ileri otomatik şanzımanla geliyor ve 2 milyon 132 bin liralık 252 bin TL'lik bir indirimle 1 milyon 880 bin TL'ye çekilmiş. Citroen C4 Max yine 1.2 130 beygirlik otomatik 8 ileri otomatik şanzımanla geliyor. 1 milyon 870 bin TL'lik fiyatı 50 bin liralık bir indirimle 1 milyon 820 bin TL'ye çekilmiş. Opel Astra, bu da 1.2 GS donanımı 130 beygir, 1 milyon 983 bin liralık rakamı 136 bin liralık bir indirimle 1 milyon 850 bin TL'ye çekilmiş.